Şöyle bir şey anlatayım size takım. Muhammed'le biz bir adamı dolandırdık, arabasını aldık. Alanın dışında adam yayan koşa bıraktık adamı. Muhammed dedi ki ben bunu öldürürüm. Muhammed gitti. Sonra <laughs> ben Muhammed'e doğru giderken arabayla bir adam geçiyor yanımda. <laughs> Burada Muhammed'le adamı yaya bıraktık dışarıda. Adam burada kadere teslim olmuş artık ya. İsyan ederek geliyor. Diyorum ki bak gidelim. O kendi ölür. Muhammed yok diyor. Ben onu halledeceğim dedi. Gitti bak. <laughs> Bir dakika sonra. <laughs> Suat beni Suat diyor. <laughs> Orada ne alıyor da kaptırıyor. Burada vurdu güzel. Birisi Muhammed 1 rakibi 0. Muhammed 2 rakibi 0. <laughs> Adam kendi kendine öldü bu arada. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bak şu sahneden sonra nasıl bu arabayı geri kaptırdı?